Herkese merhabalar, ben Yavuz Hoca. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte on birinci sınıf kimya kazanım kavrama testlerinden on yedincisini çözeceğiz. Testimizin başlığı kimyasal denge iki. Eğer videoyu beğenirseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hemen başlayalım. Birinci sorumuz Brønsted-Lowry ile ilgili arkadaşlar, tanımını vermiş. Diyor ki Brønsted-Lowry asit baz tanımına göre aralarında bir proton farkı olan asit baz çiftine konjüge asit baz çifti denir diyor. Buna göre tepkimesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Şimdi bu tanıma göre burada bakın kimlerin arasında bir proton fark var, bunu bulalım arkadaşlar. Bakın burada H I hidrojen iyodürü görüyorsunuz. Karşı tarafta iyodür iyonu var arkadaşlar. İkisinin arasında bir proton fark var. Değil mi? O zaman bunların ikisi birbirinin konjüge asit baz çifti, eşlenik diyoruz biz bunlara. Hangisinin protonu daha fazla? H I'nın daha fazla. O zaman H I nedir arkadaşlar? Asit. O zaman iyodun da ne olması gerekir? İyodürün de baz olması gerekir. Gene su ile H üç O artı yani hidronyum, gördüğünüz gibi arkadaşlar ikisinin arasında bir proton fark var. Bunların ikisi birbirinin eşleniği. Bunlardan protonu fazla olan H üç O artı yani hidronyum nedir? Asit. Onun karşılığı olan su da burada ne gibi davranmıştır? Baz gibi davranmıştır diyoruz. Tepkimede H I asit gibi davranır. Doğru. Onu bulduk arkadaşlar. Tepkimede su asit gibi davranır demiş. Hayır. Bakın burada su ne gibi davranıyor? Baz gibi davranıyor. Bu yanlış, cevabımız B seçeneği. Tepkimede iyodür baz gibi davranır demiş. İyodüre baktığınız zaman baz gibi davrandığını görüyorsunuz. Doğrudur. Tepkimede hidronyum asit gibi davranır diyor. Evet, onu da bulmuştuk. Bu da doğru. Tepkime asit baz tepkimesidir. Evet, aynen öyle. Zaten gördüğünüz gibi asitle baz arasında gerçekleşen bir tepkimedir diyoruz. İkinci sorumuz da arkadaşlar birinci sorumuz gibi gene eşlenik asit baz çiftini bulmakla ilgili bakın. Burada gördüğünüz gibi N H üç ve N H dört ikisi birbirinin eşleniği gördüğünüz gibi. Proton sayısı fazla olan N H dört yani hidro, bu amonyum burada asit gibi davranır. O zaman amonyak demek ki ne gibi davranacak? Baz gibi davranacak. Su ve hidroksite baktığınız zaman da bakın bunların ikisinin birbirinin eşleniği olduğunu görüyorsunuz. Bunlardan protonu fazla olan su burada asit gibi davranmış. Hidroksit de burada ne gibi tabii ki baz gibi davranacak. Gene hidrojen siyanürle bakın siyanür iyon arasında değil mi, bir eşleniklik durumu söz konusu. Protonu fazla olan H C N asit, C N eksi yani siyanür arkadaşlar baz gibi davranmış oluyor. Diğer taraftan gene bakın H iki O ile H iki O ile şöyle karıştırdık biraz ama H iki O ile hidronyum da gene birbirinin eşleniği. E, H artısı yani protonu fazla olan asit, buradaki su ise ne gibi davranmış? Baz gibi davranmış. Bakın su üstteki tepkimede asit, alttaki tepkimede baz gibi davranmış. Dolayısıyla birinci tepkimede asit gibi davranır. Doğru. İkinci tepkimede baz gibi davranır. Bu da doğru. O H eksi iyonu H üç O artı iyonun konjüge bazıdır demiş arkadaşlar bakın. Burada arkadaşlar ikisini aynı basamakta zaten görmüyoruz. Farklı basamaklarda evet bunlardan birisi asittir birisi bazdır ama birbirinin konjügesidir diyemeyiz arkadaşlar. Bundan dolayı bu ifademiz doğru değil. Doğrular hangileri? bir ve iki C seçeneği.
Üçüncü sorumuzda diyor ki aşağıda iki tane tepkime denklemi verilmiş. Bu tepkimelerde amfoter özellik gösteren madde aşağıdakilerden hangisidir diyor. Mesela bir önceki soruda arkadaşlar dedi ki bakın su burada asit gibi davranmış, sonra baz gibi davranmış. Mesela burada arkadaşlar sorsaydı su diyecektik. Amfoter özellik gösterir. Yani bazen asit bazen de baz gibi, hem asit hem de baz gibi davranan maddeleri biz ne diyorduk? Amfoter diyorduk. Hemen bulalım arkadaşlar sırasıyla bakın. H iki C O üç ve H C O üç proton sayısı fazla olan asit, az olan baz. Bu ikisindense arkadaşlar hidronyum tabii ki asit, proton sayısı fazla olduğu için su nedir burada? Baz. Altta bakın gördüğünüz gibi bikarbonatla karbonat iyonları var arkadaşlar. Proton sayısı fazla olan asit, az olan baz. Suyla gene hidronyum arasında bakın asit, baz şekli. Neden? H artısı fazla olan çünkü öyle olmuş oluyor. Bakın burada bana ne diyor? Amfoter özellik gösteren, yani tepkimenin tekinde asit, diğerinde baz gibi davranan. Bakın arkadaşlar bikarbonata. Görüyor musunuz bikarbonatı? Burada baz gibi davranmış. Burada ise asit gibi davranmış. Demek ki burada amfoter özellik gösteren kimmiş? Bikarbonat iyonuymuş. Cevabımız A seçeneği. Dördüncü sorumuzda bakın eşlenik asit baz çiftlerini vermiş. Konjügeleri vermiş. Bunlardan hangisi yanlıştır demiş. Bakın aralarında bir proton fark olacak. Proton sayısı fazla olan arkadaşlar asit olacak demiştik hatırlıyorsanız önceki sorularda bakın. İkisinin arasında bir proton fark var değil mi? H artısı fazla olan nedir? Asittir. Diğeri bazdır. Dolayısıyla birincisi doğru. İkincisine bakın gene bir proton fark var. Protonu fazla olan asit, diğeri nedir? Bazdır diyoruz. Gene bakın N H üç ve N H dört amonyumda bakın bir tane fazladan hidrojen var burada gördüğünüz gibi. Değil mi? Burada üç tane var. Burada dört tane var. Demek ki fazla olan bu. O asit. Diğeri de nedir o zaman? Bazdır diyoruz. Bakın fosforik asit gördüğünüz gibi bir tane fazla hidrojen içerdiği için diğerine göre asittir. Diğeri de bazdır. Sonuncusunda ise bakın arkadaşlar bikarbonatla karbonik asite baktığınız zaman hidrojen sayısı fazla olan sağ tarafta, yani karbonik asit asittir. Diğeri az olan da bazdır arkadaşlar. Burada ters verilmiş. Cevabımız E seçeneği. Beşinci sorumuz bakın e, saf su ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur şeklinde verilmiş arkadaşlar. Saf suyun kendi kendine çok çok az da olsa iyonlaştığını, buna da otoiyonizasyon dendiğini biliyoruz arkadaşlar. Otoiyonizasyon en altta gördüğünüz gibi üçüncü öncülde verilmiş. Dolayısıyla bu üçüncüsü doğrudur diyoruz biz. yirmi beş santigrat derece sıcaklıkta K'sı on üzeri eksi on dörttür. Bu da doğru arkadaşlar. Bu da ezbere bilmeniz gereken bir değer. Oda sıcaklığında K su yani suyun denge sabiti on üzeri eksi on dörttür. Ve yirmi beş santigrat derece sıcaklıkta saf su için P H P O H eşittir ve yedidir. Bu da tabii ki doğrudur. Aynı zamanda bakın K sunun on üzeri eksi on dört olması demek P H ile P O H'ın toplamının zaten on dört olması demek. E, nötr çözelti veya saf suda ikisi birbirine eşit. Demek ikisinde kaçar olması gerekir? yedişer olması gerekir diyoruz. Cevabımız E seçeneği.
Altıncı sorumuzda basit bir pH hesabı sorulmuş arkadaşlar. Bakın standart koşullarda, yani oda koşullarında bir çözeltideki O H eksi iyonlarının molaritesi on üzeri eksi dokuz diye verilmiş. Bakın şöyle O H eksinin derişimi eşittir on üzeri eksi dokuz molarmış. Ben neyi biliyorum? Oda sıcaklığında bir önceki soruda da vardı ya arkadaşlar. Bakın bunların çarpımları H artı ve O H eksi iyonlarının derişimlerinin çarpımı on üzeri eksi on dörttür. O H eksi derişimi on üzeri eksi dokuz olduğuna göre H artının kaç olması gerekir? İkisinin çarpımı on üzeri eksi on dört olması için H artının arkadaşlar on üzeri eksi beş olması gerekir. Peki biz pH'ı nasıl hesaplıyoruz? pH diyoruz ki eksi logaritma on üzeri kaç? Eksi beş. Yani aslında pH şu şuraya yazalım isterseniz. pH eşittir eksi logaritma H artı iyon derişimi. İşte H artı iyon derişimi on üzeri eksi beş olduğu için eksi logaritma on üzeri eksi beş bulmuş olduk. Buradan pH kaç çıkar arkadaşlar? beş çıkar diyoruz. Şimdi bunu böyle de yapabilirdiniz ya da derdiniz ki bakın O H eksi iyon derişimi on üzeri eksi dokuz sa bakın o zaman P O H kaç olur? P O H dokuz olur. pH artı P O H eşittir on dört olduğu için P O H da dokuz olduğu için pH kaçtır arkadaşlar? beştir şeklinde de bunu bulabilirsiniz. Yedinci sorumuzda bakın gene Brønsted-Lowry tanımına göre amonyağın suyla olan tepkimesi verilmiş. Arkadaşlar bu çok karşınıza çıkacak olan bir tepkime. Aslında keşke bu tepkimeyi ezbere bilseniz. Yani bu çok fazla karşınıza her yerde çıkacak. Burada kim asit kim baz beraber hemen bakalım. N H dört ile N H üç gördüğünüz gibi birbirinin eşleniği. İkisinin arasında bir proton fark var. Protonu fazla olan amonyum asit, az olan amonyak nedir? Bazdır diyoruz. Burada gene bakın su ile hidroksitin bir tane proton farkı var. Protonu fazla olan H üç O asit, hidroksit nedir arkadaşlar burada? Bazdır diyoruz. Gördüğünüz gibi bakın birbirinin eşleniği baz, asit, asit, baz şeklinde arkadaşlar sırasıyla maddelerimizi ne yapmış? Değerlendirmiş olduk. Hemen bakalım. Hidronyum H iki O bileşiğinin konjüge asididir demiş. Asit midir arkadaşlar bu? Hayır. Gördüğünüz gibi bazdır. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. Direkt doğrudan arkadaşlar cevabı bulmuş olduk. Ama biz devam edelim. N H üç bazdır demiş. Evet. Baz olduğunu bulduk zaten. H iki O N H üçe karşı asit gibi davranır. H iki O bakın burada asit gibi davranmış. Doğru. Tepkimede H iki O N H üçe bir proton vermiştir. Bakın H iki O N H üç arkadaşlar gördüğünüz gibi bir proton vermiş ve kendisi neye dönüşmüştür? O H eksiye dönüşmüştür. Bu da doğru. Proton alanda nedir arkadaşlar? Bazdır diyoruz biz. Amonyum N H üçün yani amonyağın konjüge asididir. Bu da gördüğünüz gibi doğrudur diyoruz.
sekizinci sorumuzda bakın farklı sıcaklık değerlerinde suyun denge sabiti yani K su değerleri verilmiş arkadaşlar. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Lütfen dikkat edin. sıfır santigrat derecede on üzeri eksi on beş iken yirmi beş santigrat dereceye çıkıldığı zaman on üzeri eksi on dört olmuş. Yani on üzeri eksi on beşten on üzeri eksi on dörde yükselmiş. on üzeri eksi on dört tabii ki daha büyük bir sayı olduğu için arkadaşlar yükselmiş. Dolayısıyla şunu şöyle yazacak olursak H iki O diyelim şuraya arkadaşlar. H artı artı O H eksi. Burada demek ki bu olay ısı alarak gerçekleşiyor ki sıcaklık arttığı zaman denge ürünlere doğru yürümüş. Ürünlere doğru yürüdüğü için arkadaşlar H artının ve O H eksinin derişimleri artmış diyoruz. Ve ısı alan bir olaydır. Doğru. on santigrat derecedeki saf su için pH küçüktür yedidir demiş arkadaşlar. Şimdi şuna dikkat edin. Ee, biz pH artı P O H'ı neye göre hesaplıyoruz? K suya göre hesaplıyoruz. Mesela yirmi beş santigrat derecede K su on üzeri eksi on dört olduğu için burada pH artı P O H'ın kaç olması gerekiyor? on dört olması gerekiyor. Saf su için bunlar yediye yedi olması gerekiyor. sıfır santigrat derecede kaç olması gerekiyor arkadaşlar? pH artı P O H'ın kaç? Bakın on beş olması gerekiyor. Yani burada arkadaşlar bunların da yaklaşık olarak yedi buçuğa yedi buçuk gibi düşünebilirsiniz bakın bunları da. Dolayısıyla on santigrat derecede bu ikisinin arasında bir değerde olması gerekiyor. Yani yediden daha büyük bir değerde olması gerekiyor. Dolayısıyla ikinci öncülümüz yanlış diyoruz biz. kırk santigrat derecede yani sıcaklık daha da artarsa denge daha da ürünlere doğru yürür. Öyle değil mi? Dolayısıyla H artı iyon derişimi daha da artar diyoruz. H artı derişimi on üzeri eksi yediden de büyük olur diyor. Şu an bakın yirmi beş santigrat derecede pH yedi demek on üzeri eksi yedi molar demek H artı iyon derişimi. Daha da büyür demek tabii ki doğrudur. Cevabımız D seçeneği. Dokuzuncu sorumuzda diyor ki standart koşullarda H artı iyon derişimi iki çarpı on üzeri eksi beş molar olan sulu çözeltideki hidroksit iyon derişimi kaç molardır? Hemen bakın K su eşittir H artı derişimi çarpı O H eksi derişimi diyoruz arkadaşlar biz. K su kaç oluyor? on üzeri eksi on dört oluyor. on üzeri eksi on dört bakın H artı iyon derişimi zaten soruda vermiş bize. iki çarpı on üzeri eksi beş çarpı hidroksitin iyon derişimi diyoruz. Oradan hidroksiti yalnız bırakalım. Karşı tarafa atalım arkadaşlar. Eşittir on üzeri eksi on dört bölü iki çarpı on üzeri eksi beş. Şimdi burada bakın aşağıda iki var. Yukarı şöyle bir yazarsam bir bölü iki olmuş olur. bir bölü iki de ne olur arkadaşlar? sıfır virgül beş olmuş olur. on üzeri eksi beş yukarıya on üzeri artı beş olarak geçer. on üzeri artı beş olarak geçerse de toplayacağım üstlerini. O da on üzeri eksi dokuz yapacak. E sıfır virgül beş çarpı on üzeri eksi dokuz da neye eşittir arkadaşlar? beş çarpı on üzeri eksi ona eşittir. Arkadaşlar O H eksi iyon derişimi var mı? beş çarpı on üzeri eksi on. Evet. C seçeneğimizmiş cevabımız.
onuncu sorumuzda sülfürik asitle ilgili arkadaşlar bakın bir değer verilmiş. sıfır virgül sıfır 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 iki diyor. Şimdi bunu bir kere biz bir çevirelim isterseniz. Bu böyle biraz zor olacak arkadaşlar. Ee, bu kaç yapar? iki çarpı on üzeri eksi dört mü yapıyor? iki çarpı on üzeri eksi dört mol yapıyor değil mi? Bakın bir, iki, üç, dört tane, evet. iki çarpı on üzeri eksi dört mol sülfürik asit varmış. kırk mililitre çözelti hazırlanıyormuş. P H değeri kaçtır diye bize soruyor. Bir kere şöyle, sülfürik asit suda yüzde yüz iyonlaştığı için arkadaşlar biz bunu şöyle ifade ediyoruz. iki tane proton oluşturuyor diye ifade ediyoruz. Burada iki çarpı on üzeri eksi dört mol eğer çözünürse H artıdan ne kadar oluşur? dört çarpı on üzeri eksi dört mol oluşur diyoruz. Bana bunun nesi lazım? H artıların derişimi lazım. Derişim de N eşittir. Neyle buluyorduk arkadaşlar? Biz çok özür dilerim. N eşittir olur mu? Yanlış yazdım. Molarite eşittir diyeceğiz. Bakın molarite eşittir N bölü V şeklinde yazacağız. Yani dört çarpı on üzeri eksi dört mol bölü, şu mol diye de yazalım. Hacim, hacim kırk mililitre verilmiş. kırk mililitre arkadaşlar bölü bin diyeceğiz. Yani biz bunu ne cinsinden vermemiz gerekiyor? Litre cinsinden vermemiz gerekiyor. kırk bölü bin dediğimiz zaman yüzde dört yapıyor. yüzde dört de ne yapar arkadaşlar? yüzde dört. dört çarpı on üzeri eksi iki litre yapar. Öyle değil mi? dört çarpı şöyle on üzeri eksi iki litre yapar. dörtler gitti. on üzeri eksi dört. Bu da ne kalır? on üzeri eksi iki molar kalır diyoruz. Ne arkadaşlar bu? H artının derişimi. Peki H artının on üzeri eksi iki molar varsa P H nedir? P H eksi logaritma on üzeri eksi iki yani ikidir diyoruz. Cevabımız C seçeneği. on birinci sorumuza bakın, diyor ki standart koşullarda yani oda sıcaklığında sulu çözeltilerle ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Biz neyi biliyoruz? yirmi beş santigrat derecede K sunun on üzeri eksi on dört olduğunu biliyoruz. Bundan dolayı P H'in P O H'e eşit ve yedi olduğunu biliyoruz. Nerede? Saf suyun içerisinde. Öyle değil mi arkadaşlar? Saf suyun içerisinde böyle. Yani saf su değilse de P H artı P O H'ın kaç olması gerektiğini biliyoruz biz. on dört olması gerektiğini biliyoruz. Eğer P H yediden küçükse ortam asidiktir arkadaşlar. Bu doğru bir ifade. P O H yediden küçükse de ortam baziktir. Bu da doğru bir ifade. Bakın ikisi de doğru. A ve D'yi doğruladık. P O H büyüktür P H ise ortam bazik değildir arkadaşlar. Bakın P H küçükse ortamın ne olması gerekir? Asidik olması gerekir diyoruz. Cevabımız B seçeneği. Dikkat edin buna. P H, bakın P H sıfıra doğru yaklaştıkça, yani yedi iken biliyorsunuz arkadaşlar nötr demiştik değil mi? Sıfıra doğru yaklaştıkça ne olur? Daha asidik hale gelir diyoruz. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. O H eksinin derişimi daha büyükse ortam baziktir, tabii ki doğru. H artı on üzeri eksi altı ise bakın on üzeri eksi altı ifadesi on üzeri eksi altı on üzeri eksi yediden daha büyüktür. Dolayısıyla E seçeneğimiz de doğru. Cevabımız dediğimiz gibi B seçeneği.
on ikinci sorumuz gene bakın ne ile ilgili? yirmi beş santigrat derecedeki sulu çözeltilerle ilgili. Hemen tekrar şunu bir hatırlayalım. K su eşittir on üzeri eksi on dört yirmi beş santigrat derecede. Yani pH artı P O H'ın da kaç olduğunu biz anlıyoruz buradan. on dört olduğunu anlıyoruz. Diyor ki pH sıfır ise sulu çözelti asidiktir. Aynen öyle arkadaşlar. yediden küçükse asidiktir. O, özür dilerim, özür dilerim. P O H diyormuş arkadaşlar. P O H sıfıra eşitse çözelti asidik değildir. Baziktir. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Birincisi yanlış olmuş oldu. İkincisine bakalım. O H eksi iyon derişimi on üzeri eksi on ise çözeltinin pH değeri dörttür. Bakın O H derişimi on üzeri eksi on ise şöyle yazalım bakın. P O H kaçtır? ondur. pH'ın kaç olması gerekir arkadaşlar? Toplamlarının on dört olması için tabii ki dört olması gerekir. İkinci öncülümüz doğru. H artı iyon derişimi on üzeri eksi on ise O H eksi iyon derişimi on üzeri eksi on dört olur. Çarpımlarının kaç olması gerekiyor? on üzeri eksi on dört olması gerekiyor diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bu ifademiz de doğrudur. Cevabımız iki ve üç. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar dilerim.